İzmir Büyükşehir Belediyesi, İZSU Genel Müdürlüğü tarafından yirmi sekiz milyar liralık yatırımla hayata geçirilen altyapı yatırımları toplu açılış ve temel atma törenine ev sahipliği yaptı. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törene Başkan Tunç Soyer, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu, C H P Milletvekilleri İZSU Genel Müdürü Ali Hıdır Köseoğlu ve yurttaşlar katıldı.
Açılış törenimiz hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz İzmir'imize. Daha birbirinden kıymetli, İzmir'imize değer katacak nice güzel yatırımlarda yine birlikte olacağız değerli misafirlerimiz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı tartışmaları devam ederken kürsüden seslenen Soyer'e İzmir Tunç'tur Tunç kalacak sloganlarıyla destek verilmesi dikkat çekti. Kentte yeni hedeflere ulaşacağız diye seslenen Soyer, benimle birlikte yola devam etmeye var mısınız ifadelerini kullandı.
İlk sözümüzde, son sözümüzde, son nefesimizde İzmir. Sevgili kardeşlerim, benimle birlikte yola devam etmeye var mısınız? Değerlerimizi koruyup geliştireceğiz. Yeni hedeflere ulaşacağız. Birlikte emek vermeye hazır mısınız?
yirmi sekiz milyar liralık dev yatırımın İzmir'in en büyük altyapı hamlesi olduğunu ifade eden Soyer şunları söyledi.
Başlattığımız büyük altyapı seferberliği, bugüne kadar kimsenin cesaret edemediği İzmir tarihinin en büyük altyapı hamlesini yaptık. İZSU Genel Müdürlüğümüzün yaptığı yirmi yedi, yirmi sekiz milyar liralık dev yatırımla İzmir'e sadece elimizi değil gövdemizi de taşın altına koyduk. Hizmetlerimizi İzmir'in yüz elli altı yıllık belediyecilik tarihine altın harflerle yazdık.
Altyapı çalışmalarına dair konuşan Soyer, saymaktan yoruldum diyerek projeleri anlattı.
üç yüz kilometre yağmur suyu ayrıştırma hattı, üç bin iki yüz kilometre içme suyu hattı, bin dört yüz kilometre kanalizasyon hattı, üç ileri biyolojik arıtma tesisi, sekiz paket atık su arıtma tesisi, iki atık su arıtma tesisimizde kapasite artırımı. Emin olun ben saymaktan yoruldum.
Körfez'de yüzülmesi için çalışmaların devam ettiğini söyleyen Başkan Soyer, kirliliğe dair aldıkları önlemleri anlattı.
Bu hayal İzmir Körfezi'ni yeniden yüzülebilir hale getirmek. Son beş yılda yaptığımız çalışmalarla birlikte analiz sonuçları gösteriyor ki bu meselede hayal etmenin çok ötesine geçtik.